Ne güzel hayal kurmak değil mi söyle. Ne olacaksın büyüyünce ben?
Samsun semalarında Teknofest üzerinde uçuşumuza başlayacağız.
Belki de Hürkuş gibi bir uçak bulur, dans edersin göklerde. Ne? Birileri olmaz mı diyor? Hani nerede mücadele? Bak seni engellemeye çalışıyorlar dostum, zorla sınırları pes etme. Tamam, umutsuzluğa düşebilirsin ama sakın içindekileri tüketme. Bir gün gelecek göstereceksin kendini, sevgini. Neler istediğini çıkacaksın kabuğundan, sayende kötülük yenilecek iyiliğe. Alemi gezeceksin, uçtuğun yerlere güneş doğacak. Rüzgarı seveceksin, Hürkuş da en yakın arkadaşın olacak.
100. Yılında, Akıncı'nın kolunda, Vecihi'nin ruhuyla, milli uçağımız Hürkuş'ta, milli mücadelemizin meşalesini yer Samsun'da, Teknofest semalarında uçağa dokunan bir çocuğun heyecanıyla yüz binlerle teknoloji yarışmalarına katılmış genç kardeşlerimi ve milletimizi selamlıyorum. Yaşasın milli teknoloji hamlesiyle güçlü Türkiye, yaşasın tam bağımsız Türkiye.
Sonra göreceksin dostların hep yanında. Devam edeceksin, merak et hiç korkma. Alemi gezeceksin, uçtuğun yerlere güneş doğacak. Rüzgarı seveceksin, Hürkuş da en yakın arkadaşın olacak.